ŞOK Fenerbahçe yönetimine yakın sosyal medya hesapları, Milan Skriniar ve Marco Asensio için yaklaşık on beş gündür gün aşırı, bugün bitti, yarın bitiyor, pazartesi olmazsa salı, o da olmazsa çarşamba haberleri yapıyordu. Bu kez tamam D E N I L D I K T E N sonra, hatta o kadar ileri gittiler ki, geçen cuma günü bu kez tamam diye duyuruldu. Sonuç olarak Başkan Ali Koç, cumartesi günü yapılan Yüksek Divan Kurulu'nda iki transfer müjdesi verdi. İsim vermedi, iki oyuncu için şok açıklamalar, ancak akşam saatlerinde transfer bombacısı Fabrizio Romano'dan, Fenerbahçe, Milan Skriniar için P S G'ye yaptığı teklifi arttırdı tweet'i geldi. Sonrasında yönetime bağlı bir sosyal medya hesabı da Asensio konusunda şok eden bir iddia ortaya attı. Asensio için, kesin iptal, demek doğru olmaz. Şu an yalnızca beklemeye alınmış durumda. A S E N S I O için ifadeler farklıydı, bitti bitiyor, geldi geliyor denilen iki oyuncu için üst üste gelen iki ifade müjde bekleyen taraftarları gerdi. Aslında yabancı kaynaklar İspanyol oyuncu için haftalardır, Fenerbahçe son tercihi haberleri yapıyordu. B N F I C A maçından sonra çıldırdı, Başkan Ali Koç ve Romano ile yönetime yakın hesapların açıklamalarının devamında da teknik direktör Jose Mourinho'dan yönetime sitem geldi. Üst seviyede futbol oynamak istiyorsak daha fazlasına ihtiyacımız var. Ancak final dokunuşunu ben yapamam. Final dokunuşunu kulüp yapmalı.